Salah. İyi vurdu.
<laughs>
Attıkça
Kor bir alevi tutar iki elim hak mı bu bana? Önüme çavar gözlerim.
Evet, topu bir kez daha. Gol!
Panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlı.
Mbappe! Topa Palmer. Önü açık. Salah! Ve gol! Güzel savunma. Çok güzel savundu. Bitirebilecek mi?
Of.
Çok güzel. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Fark 3 oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırak.
Mbappe! Ve topu Vinicius Junior. Pas isabetsiz. Şut mu geliyor? Şut çekiyor. Top ağlarda.
Ay amına koyayım.
İle.
Mbappe! Olağanüstü bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Mbappe! Mbappe! Top ağlarda. Messi! Top boşta ve şut geliyor.
Oo!
Fevkalade bir gol.
Oo!
Bol bol gol pozisyonu bulmuş olsalar da topu ağlarla buluşturmak konusu.
Mbappe!
Oo!
Gol geldi. Önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Büyük şans. Gol! Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kaleyi deneyecek.
Oha.
Yeniden deniyorlar.
Evet, herkesin koşması lazım. Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Gol şansı.
Oha.
Gol!
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor.
Salah! Müthiş bir gol!
Oo!
Fenerbahçe öne geçiyor. Palmer!
Oo!
Kusursuz bir gol! Kalite farkı net bir şey. Bitirebilecek mi?
Oo!
Topa. Çok güzel gördü. İşte şans. Arkası gelecek mi? Çok iyi oynadı.
Ananın amı ya bu.
Üzerine düşeni yaptı.
Bu ne?
Araya girdi. Güzel hamle. Palmer!
Ananı sikeyim.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
<laughs>
Ve şut geliyor.
Al amına koyayım. <laughs>
Olağanüstü bir gol. Hakimi. Kaleye. Muhteşem. Değerli. Çok kimse yok. Ağır baskı meyvelerini verdi. Kafaya çıktı. Gol! Fener pasa müdahale geldi.
Donmuş çocuk.
Yakalayabilir. Uzaklardan deniyor.
Amını sikeyim.
Tuttu amına koyayım.
Geçti mi? Evet. Kendi kalesine attı.
Kaydım.